Şöyle bir saçmalık var. Mesela biz de böyle bir sohbet programı e, yapacağız. Evet ama biz de dikkatli davranıyoruz filan. Evet ama yani ki kim yüzde kaç alıyor ve seçim sonucu ne olur diye vır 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 papağan gibi
Herkes
Evet.
konuşan tiplerin hiç öyle bir sorunu yok. Çünkü onlar kendi... Burada bence sorun şu.
Biraz şey eğlen, sizin dediğiniz gibi eğlence oluyor yani.
Siyaset konuşanların kendilerini ciddiye alması ama e, entertainment içerisinde bu gibi işleri üretenlerin kendilerini ciddiye almaması. Yani onlar kadar, yani gazetecinin teki çıkıp da şekerim öyle değil böyle falan diye uzun uzun gerine gerine konuşunca kendisini bayağı ciddiye alıyor.
ve karşı taraf.
Aynı şey sanatçılarda yok.
Evet, evet.
Ama bizler de burada insanların sinir stresini boşaltmıyor muyuz yani?
Bir de karşı taraf bizi de hafifte görüyor zaten yani.
Bir de eğlence
Zaten ne iş yapıyorsunuz ki gibi durum söz
Ya
eğlen
konusu.
aslında aslında sanatın da çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Tamamen eğlence sektörüne indirgenmesi de bence en temel en
Büyük salaklık.
Evet.
temel problem o.
Asıl problem o.
Kesinlikle o.
Yani çünkü o kadar çok her konuyla ilgili kişisel gelişim lafları ısıtılıp ısıtılıp önümüze sunuldu ki sanat iyileştirir, müzik iyi gelir gibi laflara bile o kadar yabancılaşıyoruz ki ben bir müzisyen olarak, bir oyuncu olarak Şubat ayında, Mart ayında iptal olan hiçbir konserimin, hiçbir oyunumun ardından şey yazmak istemedim açıp sosyal medya hesabına. Arkadaşlar müzik iyileştirir. Ya bu çünkü söylememiz gereken bir cümle değil. Bunları söylemeye, konuşmaya başladığımız zaman biraz anlamlarını kaybetmeye başlıyorlar.
Ceren, e, hemen hemen şunu bölüp söyleyeceğim. Senin Beni, Beni Affet single'ın var.
Evet.
Şimdi bir de bu Sidikli Kasabası oyunu.
Evet.
Peki Beni Affet e, single'ı ne zaman çıktı?
yirmi yedi Ocak'ta çıktı.
Ha, hemen deprem öncesi.
Evet, çok evet. Kısa bir zaman sonrasında böyle bir tatsızlık yaşadık.
Evet. Evet. Peki e, ama Sidikli Kasabası oyunları başladı mı tekrar?
Ee, evet. İki gün sonra tekrar oynayacağız. Geçen hafta başladık yani.
Geçen hafta başladınız.
Yaklaşık bir, bir, bir buçuk ay ara vermiştik.
Evet. Müthiş diye anlatılıyor oyun.
Ha, ne güzel.
Müthiş diye anlatılıyor.
<laughs>
Ben e, bu çakışmalardan dolayı gelemedim. Çok merak ediyorum ama.
Çok isterim izlemenizi.
Nerede oynanıyor şimdi? İki gün sonra.
Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde.
Zorlu'da şeyde, e, Platinyum'da.
Evet, Platinum'da oynuyoruz.
Platinyum'da.
Ee, çok keyifli gidiyor. Ya bir taraftan e, Gaye'yle de böyle paslaşırız belki akabinde. Çünkü hani genelde Broadway müzikalleri birazcık böyle suya sabuna dokunmayan konular etrafında çok fazla e,
Seve seve.
Broadway müzikalleri öyledir.
dolaşır.
Evet.
E, fakat Sidikli Kasabası bence çok ayrıcalıklı bir oyun. Hani müziklerinin, metninin çok güzel olmasının dışında e, çok e, enteresan bir konusu var. Aslında distopik bir evrende geçiyor.
Hı.
Fakat şu an yaşadığımız, globalde de yaşadığımız şu gerçeği düşünecek olursak, yani neredeyse nefes aldığımız havaya para vermek zorundayız gibi bir psikolojiyle yaşıyoruz ya.
Hı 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 hı.
Bu distopik evren iki bin birde aslında ilk olarak sahnelenmiş olan oyun hiç de böyle e, uzak gelmiyor bize. Mesele şu, kuraklık var. Hı hı. Kuraklık dolayısıyla su bitmiş. Su bittiği için de e, ev tuvaletleri tarihe e, karışmış. Herkes kendi cebine uygun, sosyoekonomik sınıfına uygun bir tuvalette parasını ödediği müddetçe işini görebiliyor. Eğer ödeyemiyorsa da Sidikli Kasabası denilen bir yeri e, gitmek zorunda kalıyor.
Hı.
Bütün bu sistemin başında politikacılara, işte polislere rüşvet yediren son derece zengin ve son derece zalim bir patron var. <clears throat> Her yerde olduğu gibi e, patron Cladwell ve bu Cladwell'in de e, böyle gerçekten e, sevginin her şeyin çözümü olduğuna inanan cam fanusta yetişmiş bir kızı var. Ben de oluyorum.
Hı.
Kızın şehre dönmesiyle beraber bir zengin kız fakir oğlan aşkı aslında alevleniyor e, ve bir devrim başlıyor. Ve aslında devrim denen şeyin de e, sadece var olan düzene karşı çıkmakla değil de gerçekten yaratıcı, yapıcı ve gerçeğe uygun çözümler sunulduğu müddetçe var olabildiğinin böyle altını çizen, aslında hem muhalefet eleştirisi var hem kapitalizm eleştirisi var. Bütün bunları da muhteşem görkemli şarkılar ve hepsi birbirinden yetenekli ekip arkadaşlarımla birlikte yapan
Çok iyiymiş ya.
Ne zaman
bir oyun.
Bunu Buray'la beraber söylüyorsun.
<laughs> Perşembe günü.
Ee, Buray'la Affet, Beni Affet'i.
Evet.
Ve e, otuz bir Mart'ta da e, Neredesin Güzel Dünya.
Evet, yeni şarkı geliyor.
Yeni şarkı geliyor. Çok, çok üretiyorsun.
Ben biraz evet fazla üretiyorum. Yani dört senedir sürekli olarak şarkı yazıyorum ve yayınlıyorum.
Peki Ceren, sana ne oldu? Anne babanın suçu mu bu, yoksa sen mi böyle bir tipsin?
Fazla fo- folik asit mi?
Ya hayır, şimdi bu Boğaziçi Üniversitesi Sosyoloji bölümünden birincilikle mezun oluyorsun.
Oy oy.
Doğru mu bu?
<laughs> Doğru.
Ya hayır, nasıl olur diye söylemiyorum yani.
Şakaymış.
Nasıl, nasıl olabilir?
Benim şaka yapma anlayışım buymuş mesela.
Birincilikle mezun olsam burada ne işim var falan. <laughs> Hayır hayır, bu yani bazen böyle sonradan hani bizimkiler internetten mi şey yapıyorlar? Aynı dönemde İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Müzikal Tiyatro bölümünden de mezun oluyorsun. Böyle mi geçti hayat yani? Ardından Galatasaray Üniversitesi e, İletişim Fakültesi'nde yüksek lisans yapıyorsun.
Vallahi gayet iyi yaşadım.
Ne oldu? Hiç yaşamadın yani.
O kadar güzel yaşadım ve yaşıyorum ki çok mutluyum hayatımda. Yani şöyle hep ilgimin...
Allah Allah. Ya bu nasıl oluyor? Ben bu çocuklarla karşılaşınca da diyorum ki yani bu nasıl zor bir hayat.
Sizin gününüz yirmi sekiz saat mi gibi değil mi hani?
Hayır, ben ben mesela böyle böyle okumadım, böyle yaşamadım, böyle bu müthiş müthiş her şey yani bir sürü şey yapmış.
Aslında şöyle, estağfurullah. Böyle aslında hep ilgimin ve sevgimin olduğu alanların etrafında dolaştım. Bir de yani yapı itibariyle gerçekten çok küçük yaştan, çocukluktan itibaren hep başka insanların iş dünyasını anlamaya, tanımaya bir meylim vardı. Aslında müzikal oyunculuğu da, şarkı yazmak da, şarkı söylemek de hep aynı bunun kesişim kümesinde yeşeren bir şey. E, sosyoloji de aslında insanı anlamaya, yine toplumu anlamaya, nedensellik kurmaya e, odaklı bir alan. Dolayısıyla böyle birbirinden ayrı gözükse de aslında hep kendi içerisinde e, bence birbirini besleyen şeyler yaptım. Her zaman da çok keyif alarak böyle hayatın, sosyal hayatın tam göbeğinde var olarak bu eğitimleri devam ettirdim.
Evet.
Şanslıyım ama herhalde.
Bak görüyor musun? Şimdi biz seninle ikimiz <laughs> özellikle tabii e, Alya da öyle ama özellikle bu Ceren ve Gaye'ye baktıktan sonra Yani biz biz mi hayatı boşa geçirdik acaba? Ya da biz çok mu eğlendik diye düşünüyorum.
Yani bilmiyorum. Hani tabii ki hani biz hani biz de eğlendik muhakkak ki de farklı e, evrilmişler diyeyim. Bunu kötü anlamda söylemiyorum, ne olur yanlış anlamayın.
Yo yo estağfurullah. Ya
Hani bizim zamanımızda abi ya bir kere geldik dünyaya yaşayalım durumu vardı. Bence birazcık onların dönemi enteresan bir dönem.
Dünyanın kurtarılması gerekmiyordu.
Evet. Ya şimdi on, on,
Bravo.
öyle.
onların galiba böyle bir yani,
Bravo.
Yani
yani şimdi onlar büyük olasılıkla şu, şunu, şu cümleyi çok kuruyorlar bence. Ulan nasıl bir döneme denk düştük? Hani bir uzaylılar gelmedi galiba.
Evet. Evet, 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 aynen.
Hani hani geldiler acaba bizden saklanıyorlar belki de falan gibi. Yani onlar biraz hani e, herhalde okumakta mı buldular e, kurtulmayı diyeyim.
ben hemen çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Biraz alarm durumu. Tabii tabii.
Ben çünkü şu ön yargıyı gerçekten kırmak istiyorum.
Ön yargı anlamında söylemedim bu arada.
E, hayır hayır sizin söylediğiniz değil. Genelde böyle bir alanda uzmanlaşmaya çalışan, iyi eğitim alan, kendini geliştirmeye çalışan, emek veren kişi sıkıcı gibi gözüküyor. Evet. E, benim gerçekten yani ben biz
Biz sıkıcı değiliz.
Biliyorum, biliyorum.
sıkıcı değiliz. Ben Gaye'den bir
Biliyorum.
O yüzden evet, evet.
yaklaşık on yaş büyüğüm ama e, yani şunu söyleyeceğim. Bu önyargıyı gerçekten neden kırmak istiyorum'a gelecek olursak, e, bu önyargı herkes tarafından benimsendiği müddetçe herkes şeye dönüyor. Hani vardı ya okulda kötü not alınca ben zaten çalışmadım ki. Hani çalışmadım da yapmadım. Sonra hayatla ilgili hiçbir şeyin sorumluluğunu almamaya başlıyorsun. Aslında benim yaptığım şey bence senin için de aynı şey geçerli Gaye. Deli gibi çalışmak, illa okula gitmek falan değil. Bir hayalin var. Seni sev- sevdiğin, mutlu ettiğin alanlar var. Ve o hayalin peşinde koşmak için kendini adayarak tutkuyla koşuyorsun. E, bir taraftan da bunları yapmaya başlıyorsun o zaman yani.
Yani kişisel olarak kesinlikle böyle. Hani bir tutku olduğu için, sen zevk aldığın için, gönüllü olmaktan mutlu olduğun için yapıyorsun. Ama bir yandan da dediğiniz gibi yani hani iki bin yirmi üç, ben doksan sekizde doğdum. Sürekli başımıza bir şeyler geldi ve hani böyle toplumsal alarm durumu. Hani bir şeylerle mücadele edelim. İşte bir yerden iklim krizi geliyor, seçim geliyor. Biraz daha gençler öne çıksın. Ne derdimiz var? Temel ihtiyaçlar var. Yani hani işsizlik, istihdam, işte eğitim, bunları konuşuyoruz ama bir yanda da gayet temel ihtiyaçlar için biraz önce bahsettiğiniz gibi işte barınma, gıda gibi aslında depremle daha da derinleşen temel ihtiyaçlar var.
Hı hı.
E sonrasında diyorsunuz ki bir şeyler yapmalıyım. Çünkü on sene sonra da bu dünya bende, ben burada olacağım. E sonrasında belki genişleyeceğim, ailemle olacağım. E böyle bir dünyada mı devam edelim? Bir şeyler yapabilir miyiz? Hani o treni yakalayalım ve kurtaralım gibi bir derdimiz de var.
O zaman çok basma kalıp bir soru sorayım. Yani azap, acaba şunu söyleyebilir misin?
Tabii.
Özellikle Muharrem İnce'nin kampanyayı TikTok'a dökmesi, e, Mustafa Sarıgül'ün biraz TikTok'tan çekilmesi, Muharrem İnce'nin orayı çok fazla işgal etmesi ve gençlerle anlaşma içerisinde tatlı bir şey o. Çünkü o şu arabada gaz bilmem ne falan böyle danslarıyla falan.
Tabii. Danslar. Evet.
Bir anda ben Twitter'dan çok fazla tebrik alıyorum. Abi sen bize söylemiştin falan diyerekten. Yani bu e, gençlerle ilgili e, Sen bambaşka ve müthiş bir profil çizdiğin için söylüyorum. Yani buradaki sahadaki e, durum nasıl görünüyor?
Çok sağ olun. Yani gençler şöyle e, seçimin en büyük paydaşı. O yüzden hani siyasilerin de bizim konuştuğumuz dilden, tabii sadece sosyal medyada konuşmuyoruz. Böyle bir algı da var.
Ama bu siyasilerin böyle bir kas kafalılığı mı var?
Evet.
Bunlara dans yoluyla, dans yoluyla uğraşırız.
Yani gençlerin çok ciddi talepleri var.
Ya da e, te, te,
Bence nasıl iletişim kuracak,
Evet.
yani tablet ya da telefon vererek ulaşırız filan gibi.
kurabileceklerini hala anlayabilmiş değiller bence.
Yani o değil değil mi?
İşte o değil aslında, hani bizim de yapmaya çalıştığımız o. Hani fiziki bir alan kurgulamak, sadece işte bir YouTube yayınından bir karar alıcıyla, siyasiyle işte vesaire buluşturmak değil de hani fiziki alanda gençler burada mikrofonu alıyor, sorusunu soruyor, talebini iletiyor. Benim dört büyük sorunum var diyor, işte işim yok diyor, aldığım eğitim beni istihdama hazırlamadı, ben böyle bir dünyadayım dediği bir yerden. Hani dediğiniz gibi hani sadece dans ederek, belli hareketler yaparak, sosyal medya kanallarını kullanarak değil, biraz daha tam olarak genç sokakta ne yaşıyor bunu anlattığı bir alan kurgulamaya çalıştık dediğiniz gibi. Hani siyasiler deniyorlar çünkü bu seçim yedi milyona yakın ilk defa oy kullanacak genç seçmen var. Çok önemli bir oran var ve hani bu oranda nasıl biz genci yakalarız, nasıl tanışırız? Yani on sekiz kırk yaş yüzde elli oy bizim ortalama bildiğimiz. Hani bu yüzden bu kitleyle konuşmak siyasi için önemli. Nasıl konuşabilirim? Sosyal medyadan konuşabiliriz. Evet, bizim sosyal medya internet kullanım oranımız çok yüksek. Ama tek talebimiz de sadece internetten gördüğümüz değil ki. Hani yaşadığımız toplumsal sorunlar var ve bunlara da cevap arıyoruz dediğiniz gibi. Aslında tek dil bu değil. Bu bir araç ama tek dil bu değil. O yüzden biz de böyle bir rahatsız olduk da gençliğin yüzleri gibi bir şey başlatalım. Bir alan olsun, işte konuşsunlar, gençler konuşsun, herkes birbirini anlatsın, bir yüz yüze gelelim. Yani sadece o dijital ekranın arkasında genç yok, yüz yüze de konuşalım. Ben söyleyeyim derdimi, istediğimiz bir alan kurguladık.